Suriye'de Türkiye sınırıyla M4 otoyolu arasındaki alanda faaliyet gösteren bir çimento devi Lafarge, 2011'de başlayan iç savaşla birlikte Suriye'deki faaliyetlerini durdurmadı. Şirket Barış Pınarı Harekatı'na kadar YPG ile doğrudan tahkimat amaçlı işbirliği yaptı. Terör örgütünün askeri kapasitesini artırmaya yönelik çalışan bir sivil ortağa dönüştü. Fabrika belgeselinde yayınlanan belgeler, terör örgütü PKK-YPG'nin kazdığı terör tünellerinin üzerindeki Lafarge damgasını netleştirdi.
Tel Abyad'dayız. Yaklaşık 150 kilometrelik bir tünel hattı burası. Şehir merkezinden askeri üslere uzanan, oradan da Aynel Arus'a kadar giden bir beton tünel. Finansmanı ise Fransız Lafarge şirketi. Bölge halkı burada hastane, okul beklerken Lafarge şirketi terörü finanse etti.
Bu tünel gibi daha onlarcasının temelini attı Fransız şirket. Terör örgütüne ait sözde karargahların inşasında da yine Lafarge'ın büyük katkısı oldu.
والريف المحيط بها والمناطق والنواحي التي
Fransa kendi çıkarları için bu şirket aracılığıyla terör örgütlerine yardım ediyor. İsim fark etmiyor. İster DAEŞ, ister YPG. Fransızlara bölgede etki alanı açacak her terör örgütü destekleniyor.
خنادق.
Teröristle girilen kirli pazarlığın ortasında kalan siviller yıllarca bu terör tünellerinin yanı başında yaşadı.
Zorla askere aldılar, yol kestiler, şiddet uyguladılar. Silah zoruyla çalıştırdılar. Bu tünelleri kazdılar.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin düzenlediği harekatların ardından terör tünelleri tek tek temizlendi. Çimento devinin fabrikası ise halen farklı bölgelerde teröre hizmet ediyor.